Merhaba sevgili izleyiciler. Pandemide Merak Ettiklerimiz programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Profesör Doktor Melek Demir. Melek Demir aynı zamanda Pandemi Çalışma Grubu üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler Mesut Bey. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz umarım.
Teşekkürler, sağ olun, iyiyim.
Hocam son dönemde özellikle son geçtiğimiz hafta da sosyal medyada bir şey konuşuldu. PCR testlerinin patladığına dair. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Koruma Merkezi'nin yaptığı bir açıklamaydı aslında bu PCR testlerinin geliştirme üzerine. Lakin ülkemizde bambaşka bir şekilde yankı buldu. PCR testlerinin patladığını söylediler, balonun patladığını söylediler aslında. Bu konu üzerine konuşalım istiyorum ben. Bu son yaşanan olay neydi? Gerçekten PCR testleri patladı mı? Bu açıklama aslında ABD merkezli kuruluşun yaptığı açıklama tam olarak neydi? Bunlar üzerine konuşalım.
Evet, teşekkürler. Aslında bu sosyal medyada paylaşılmış olan bu paylaşımlar üzerine değerlendirmeyi yapmadan önce bir iki noktanın altını bir kez daha çizmek istiyorum aslında. Halen bir salgının içindeyiz ve özellikle varyantlarla birlikte birçok ülkede dördüncü pik yaşanmakta. Bu nedenle de aslında hastalığa bağlı salgının hem sağlık sistemleri üzerindeki etkisi hem de başta riskli nüfus olmak üzere tüm toplum üzerinde hızlı ve etkili bir şekilde koruma sağlamak için, etkisini azaltmak için hem aşılama hem de diğer koruyucu önlemler yanı sıra hızlı tanı süreçleri son derece önemli. Bu nedenle de pandemi süreçlerinde laboratuvar tanı oldukça önemli. Şu an hastalığın laboratuvar tanısında kullandığımız en önemli testlerimizden biri, tam ismini söyleyecek olursam, gerçek zamanlı ters transkripsiyonlu SARS-CoV-2 polimeraz zincir reaksiyonu testi. Yani genel olarak bilinen ismiyle kısaca COVID-19 PCR testleri. İşte bu testlere dair aslında geçen hafta sosyal medyada paylaşılmış olan bilgi aslında Amerika'daki Hastalık Kontrol Merkezi'nin kendi laboratuvarları için yapmış olduğu bir paylaşımdan yola çıkarak yapılmış olan değerlendirmeler olduğunu düşünüyorum. Çünkü o paylaşımda aslında Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol Merkezi dediğimiz CDC 21 Temmuz 2021 tarihinde kendi ülkesi içindeki COVID-19 testlerini çalışan klinik laboratuvarlar ve test merkezleri için bir bilgilendirme yaptı. Ve o bilgilendirmede de şunu belirtiyordu. İlk kez Şubat 2020 tarihinde yine Amerika'daki İlaç ve Gıda Kurumu, FDA dediğimiz kurumun acil kullanım onayıyla kullanımına izin vermiş olduğu COVID-19 PCR testlerinin <clears throat> Aralık 2021'den sonra acil kullanım onaylarının çekileceğini ve kullanım süresini sonlandıracağını duyurdu. Ama bunu yaparken PCR testlerini kullanımdan çektiğini söylemedi aslında. Sadece söylemiş olduğu acil kullanım onayıyla kullanımda olan testlerin acil kullanım onaylarını kaldıracağını söyledi. Bu nedenle de bu değişiklik süreci içinde de kendi laboratuvarlarının hazırlıklı olmalarını, o 31 Aralık'a kadar hazırlıklı olmalarını ve FDA, yani FDA onaylı yeni diğer COVID-19 PCR testlerinin kullanımı için de hazırlık yapmalarını belirtti. Yani şunu söylüyordu CDC, artık acil kullanım onayıyla değil de normal kullanım onayı almış olan testler kullanımına geçecek. Bunun için laboratuvarlar olarak hazırlıklarınızı yapın diyor, diye <clears throat> bir duyuru yaptı. Ve bunun için de yine kendi sayfasında FDA onayı almış olan test kitlerinin listesini yayınladığını ve bunlara göre de kendilerinin hazırlık yapmalarını belirtti. Yine o bildirimde aslında bir şeye daha vurgu yapmıştı CDC. Bu testlerin ilk geliştirilenleri sadece SARS-CoV-2'yi saptamaya yönelik testlerdi. Oysa ki <clears throat> mevsimsel grip sezonu başlıyor sonbaharla birlikte. Ve bu süreçte de SARS-CoV-2 ile birlikte, yani COVID ile birlikte influenza olgularına da rastlayacağımız açık. Bu nedenle de klinik laboratuvarları hem SARS-CoV-2'yi hem de influenza virüsünü eş zamanlı saptayabilecek multiplex dediğimiz, yani birden fazla etkeni bir arada saptamaya yönelik olan PCR testlerinin kullanılması için önerilerde bulundu. Dolayısıyla aslında yapılmış olan değişiklik sadece tam onaylı, kendi ülkesi için acil kullanım onayı değil de normal onaylı olan testlerin kullanılmasına ve yine bu sezonal grip mevsimi sürecini de gözeterek SARS-CoV-2 ve influenza'yı eş zamanlı saptayacak olan test kitlerin kullanılması yönünde önerilerde bulundu. <clears throat> Ben bunu da şunun için önerdi aslında. Grip mevsimine girerken bu tip multiplex testlerin kullanılması hem influenza'yı hem SARS-CoV-2 tanısı için hem zamanda hem kaynak kullanımından avantaj sağlayacağını söylüyordu. Bir numuneyle iki etkeni birden saptayacaksınız. Bu maliyet etkin bir durum. Hem de aynı zamanda aslında laboratuvarlar için de kolaylaştırıcı bir durum. Aslında önermiş olduğu buydu CDC'nin. Bunu önerirken aynı zamanda şunu da söyledi aslında. <clears throat> Bu yeni testleri laboratuvarlarınıza uygularken bu seçtiğiniz listedeki testler için geçerlilik ve doğruluk testlerini de kendi laboratuvarlarınız için uygulamaya başlayın. Ki biz laboratuvarcılar olarak bunu yapıyoruz zaten. Herhangi bir test laboratuvara kullanıma başlamadan önce o testlerin laboratuvarlara gelmeden önce geliştirme aşamasında birçok aşamadan geçiyor. Geçerlilik ve doğrulukları kanıtlanıyor. Ama aynı zamanda bir laboratuvara kullanıma geldiğinde de her laboratuvar kendisi bu testin doğruluk ve geçerlilik testlerini yapması gerekiyor. Aynı zamanda bu konuda bir uyarıda bulunmuştu. O web sayfasına yer alan bildirimde. Ne yazık ki bu konu sosyal medyada başka bir şekilde yorumlanarak PCR testlerinin olumsuz bir yönü varmış gibi yorumlanarak dolaşıma girdi sanırım.
Evet hocam, daha çok aşı karşıtları vurguladı zaten bu meseleyi.
Olabilir, ben çok sosyal medya takip etmiyorum ama sanırım bu temelde gelişti.
Şimdi ben programa başlamadan önce baktım sosyal medyada nasıl yansımış diye. Mesela hatalı sonuç verdiği PCR testlerinin, bu bir insanlardan DNA örneği alıp başka insanlara taşıyormuş PCR testleri.
Evet.
Bu ikincisiydi.
Hiç.
Hasta olmayan insanları hasta ettiğiydi. Bu da mesela üçüncüsüydü söylenenlerin. Tabii burada sizin söylediklerinizde bunların alakası yok. Peki böyle değilse PCR testi ne demek? Nasıl bir test? Başka testler kullanılabilir miydi bu süreçte? Biraz da bunlardan konuşalım isterseniz.
Evet. Bir defa PCR testi COVID-19'a spesifik bir test değil. Yani sadece COVID-19 için kullanılan bir test değil. PCR aslında bir laboratuvar test yöntemi, bir teknik. Bunun temel Yapısı, yani PCR testlerinin temel kullanım alanı, test edilen örneklerde aranan genetik materyalinin bulunup bulunmadığını test ediyoruz. Dolayısıyla bunu bir mikrobiyal etkeni saptamak için de yapabiliriz. Bir ebeveyn testi için de kullanabiliriz ya da adli tıpta farklı alanlarda kullanılabilir. Dolayısıyla sadece enfeksiyöz hastalıkların tanısında, mikroorganizmaların tanımlanmasında kullanılan bir yöntem değil, farklı hastalıkların tanısı ve çeşitli araştırma çalışmalarında kullanılan bir laboratuvar test yöntemi. Buradaki temel test yönteminin prensibi, dizisi bilinen bir genomumuz var ve bunun içinde özgül bir bölgeyi çoğaltarak aradığımız nükleik asitin ya da DNA veya RNA'nın bulunup bulunmadığını saptamaya çalışıyoruz. Çeşitli farklı primerler dediğimiz başlatıcı, öncül <clears throat> maddeler koyarak, yine ısıya dayanıklı bir enzim test çalışması, test tüpün içine koyarak başlatılan bir reaksiyonlar zinciri aslında. Yani küçük olan bir gen bölgesini, hedef gen bölgesini milyonlarca kez çoğaltarak görünebilir, ölçülebilir, sayısal olarak bir değere çevirebilir, bir miktara çeviren bir test yöntemi ve oldukça önemli bir moleküler test yöntemi. Dolayısıyla bu test yöntemiyle herhangi bir kişiden aldığımız bir sürüntü örneğinden bir genetik aktarım söz konusu olamaz bir başkasına. Yani bu böyle sosyal medyada eğer böyle bir şey yazılmışsa böyle bir şey söz konusu olamaz. Testlerinde yalancı negatiflik söz konusu olabilir mi? Bu COVID-19 özelinde de söyleyecek olursak. Evet, olabilir. Ama bunun nedeni bu testin kendi yapısından kaynaklanan nedenlerden değil, örneğin analiz öncesi süreçlerden kaynaklanıyor çoğunluğu. Örnek doğru zamanda alınmamışsa, hastalığın çok erken ya da çok geç döneminde örnek alınmışsa, örnek alınan bölgede örnek uygun şekilde alınmamışsa, örnek laboratuvara uygun şekilde transporte edilmemişse, <clears throat> gönderilmemişse gibi analiz öncesi birçok nedene bağlı olarak ya aslında gerçekte etken bulunmasına rağmen testte o an o genom bölgesini saptamayabilirsiniz. Çünkü örneği uygun almamışsınız zaten. Dolayısıyla bu tip yalancı negatiflikler söz konusu olabilir. Ama genellikle aslında PCR testlerinde yalancı pozitiflik çok çok daha nadirdir. Ancak çalışma sırasında bir çapraz bulaş söz konusu olursa ya da bazen analiz sonrası değerlendirme hataları olursa, ki bunlar çok nadir rastladığımız durumlar. Dolayısıyla testin yalancı pozitiflik ve yalancı negatiflik durumları söz konusu olabilir. Ama kesinlikle Yalancı negatifliklerin temel nedeni aslında örneklerin uygunsuz alınması, yetersiz alınması ya da doğru zamanda alınmamış olmasından kaynaklanıyor. Bir başka sorunuz sanırım başka test yöntemleri olabilir miydi şeklindeydi.
Evet hocam.
Evet, başka test yöntemleri de var. Ama PCR halen altın standart olarak kullandığımız bir yöntem. Diğer bir test yöntemi aslında antijen testleri. Yine virüse ait antijenik yapıların saptanmasına yönelik geliştirilmiş olan testler. Bunlar da farklı yöntemlerle kullanılıyor. <clears throat> Hızlı antijen testleri. Tekniklerine çok girmeyeyim. Ama hızlı antijen testleri de pandemi sürecinin başlangıcında kullanıma girdi. Fakat ilk geliştirilmiş olan testler gerçekten özgürlük ve duyarlılıkları oldukça düşük testlerdi. Yani tarama ve tanı amaçlı kullandığımız testlerde biz duyarlılıklarının ve özgürlüklerinin belli bir oranın üstünde olmasını bekleriz ki bir laboratuvarda bu testleri kullanabilelim. Sürecin başında geliştirilmiş olan bu antijen testleri ne yazık ki özgürlük ve duyarlılıkları düşüktü. Bu nedenle kullanıma girmedi. Daha sonra ise geldiğimiz şu aşamada artık özgürlük ve duyarlılıkları geliştirilmiş antijen testleri de geliştirildi gerçekten. Hem Dünya Sağlık Örgütü, hem Amerika Hastalık Kontrol Merkezi CDC dediğimiz kurum, hem de Avrupa Hastalık Kontrol Merkezi'nin artık hastalığın bulaşma riskinin yüksek olduğu alanlarda çalışanlar özellikle ve yine ortak yaşam alanlarında bulunanlar, kapalı ortak yaşam alanlarında bulunanlar, ceza infaz kurumları gibi, yaşlı bakım evleri gibi <clears throat> alanlarda bulunan bireylerin grup dinamiklerine göre belirlenen aralıklarla taranması için kullanımı önerilmekte şimdi hızlı antijen testlerinin. Ve Dünya Sağlık Örgütü de bu hızlı antijen testleri için duyarlılık ve özgürlük değerleri için minimum değerler belirledi. Dedi ki duyarlılığı en az %80'in üzerinde, özgürlüğü de %97'nin üzerinde olan, hatta mümkünse hem duyarlılığı hem özgürlüğü %99 ya da 97-99 arasında olan antijen testlerini kullanabilirsiniz şeklinde bir değerlendirme yaptı. Ben de belki şunu söyleyebilirim. <clears throat> Kendi ülkemiz açısından da Sağlık Bakanlığı'nın artık DSÖ tarafından minimum duyarlılık ve özgürlük değerlerini karşılayan hızlı antijen testlerini uygun gruplarda ve belirlenmiş algoritmalar temelinde ve gerektiğinde de PCR testiyle desteklemek koşuluyla test merkezlerinde kullanımı için bir düzenleme yapmasının uygun olacağını düşünüyorum. Şu pandeminin geldiğimiz şu aşamasında ve hızlı antijen testlerinin de özgürlük ve duyarlılıklarının artık daha üst değerlerde olması nedeniyle. Bir diğer test de antikor testleri var tabii ki. <laughs> Ama antikor testlerini tanı için kullanmamız uygun testler değil. Sadece etkenle karşılaştığımızı veya aşılama sonrası bağışıklandığımızı gösteren testler. Onlar da yine virüsün belli antijenik bölgesine karşı gelişmiş olan spike proteinine karşı ya da nükleokapsid dediğimiz bölgesine karşı gelişen immünoglobulin M ve G yapısındaki antikorları da serumda antikor testleriyle saptamak mümkün. Ancak antikor testleri kesinlikle COVID-19 tanısı için kullanılması önerilen testler değil. Sadece karşılaşmış olduğumuzu söyler ya da bağışıklanmış olduğumuzu. Şu an o etkenle karşılaşmış ve belli bir süre antikor geliştirdiğimizi bize söyleyen testler.
Hocam o halde elimizdeki test için en azından en önemli araç PCR testleri. Sosyal medyada her ne kadar...
Evet, şu an için halen öyle. Belki zaman içinde daha gelişmiş antijen testleriyle daha hızlı tanı süreçlerine de evrilebilir bu süreç. Antijen testleriyle PCR testlerinin temelde süre açısından farkları var. PCR testleri 3 saat, 4 saatten daha erken çıkarmak çok mümkün olmayabilir. Tabii daha erken de mümkün ama laboratuvarlara testin gelmesi, örneğin alınması, sürecin başlatılması gibi birçok nedene bağlı. En erken 3-4 saatte ve çoğunlukla da 24 saatte sonlanırken hızlı antijen testleri 15-30 dakika arasında sonuçlanabilen testler. Ama duyarlılığı ve özgürlüğü açısından halen altın standart testimiz PCR testleri.
Hocam teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sadece son olarak şunu söylemek isterim. Halen salgının ortasındayız. Dördüncü pikteyiz. Hem hızlı tanı son derece önemli, hem de aynı zamanda başta aşılama olmak üzere diğer koruyucu önlemlere uyum son derece önemli. Ancak yaygın bir aşılamayla ve diğer başta maske, iyi havalandırma gibi koruyucu önlemler olmak üzere ve tabii ki hızlı tanı süreçleri ile bu pandemiyi üstesinden geleceğimizi umuyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Rica ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz hocam. Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Yeni programlarda tekrar karşılaşmak üzere. Hoşça kalın.